İnanması zor ama Mısır düşündüğünüz gibi ilkel bir yer değildi. Büyük olasılıkla elektrik kullanıyorlardı. Evet, yanlış duymadınız. Düşünün, Dendera'daki lambalar sanki Tesla'nın zamanında yapılmış olanlar gibi. Heraklion'un derin sularında kaybolmuş sırlar var. Sümerlerden gelen köle efendi sistemi Mısır'ı da etkilemiş. Akhenaton ve İbrahim aynı kişi miydi? Belki de. Kur'an'daki nurun ala nur ifadesi elektriği mi kastediyor? Mısır'ın gizemleri henüz tam olarak çözülemedi. Tarih bize yanlış mı aktarıldı? Kim bilir, belki de o dönemlerde bedava kablosuz elektrik kullanılıyordu. Gerçeklerin gün yüzüne çıkacağı günü bekliyorum. Bu sırları paylaşın. Çünkü Mısır sadece piramitlerden ibaret değil. İzlemiş olduğunuz bu kısa video bir özettir. Videonun tamamını izlemek ve daha fazlasını keşfetmek için profilimdeki YouTube kanalımı ziyaret edebilir ve bu kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz.